Merhabalar sevgili dostlar. altı Aralık Cumartesi Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Adana'da bizleri bekleyen dokuz koşulu bir program var. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. Bu arada tabii İstanbul tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da izleyebilirsiniz. İstanbul'da da yine dokuz koşu, yine iki altılı program var. Ee, İstanbul tabii daha erken başlıyor biliyorsunuz. Yani onu da söyleyeyim. Ee, saat olarak iki ile birlikte başlıyor olması lazım. İlk yarış ikide diye hatırlıyorum. Birbirine denk planlama yaptık arkadaşlar. Çünkü yarış sayısı aynı, altılı sayısı aynı, herhangi bir fark yok. Ona göre iki ilimize de aynı önem verdiğimizi belirtmek istiyorum. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize pek tabii katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden de destek verebilirsiniz arkadaşlar. Evet, saat beş çeyrek geçe ilk yarış on beş handikap yamak iki apranti binecek üç yukarı İngilizler bin dört yüzde kuma çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz on adet safkan var. Yani favori iki numara My Six Sense olarak gözüküyor. Ertuğrul Can Kılıç'la birlikte izleyeceğimiz safkan altı yarıştır tabela yapıyor. İkisinde galibiyet elde etti. on bir gün evvel en son üçüncü oldu. on bir gün evvel kazanan bir isimle devam ediyorum. Fatih Sultan Mehmet Sansar dersinde Vicente Calderon beş numara diyeceğim. Ardından dört numara Berkovic'i sizlere önereceğim ki yirmi bir gün evvel ikinci olmuştu. Çetin Can Polat'la birlikte izleyeceğiz safkanı. E, bu koşuda arkadaşlar e, iki, beş ve dördün yeterli olmasını bekliyorum şahsen. Ama derseniz ki ben bir tane daha at eklemek isterim. Hani buraya başka bir at daha yazmak isterim. Bu durumda tuttuğunuz herhangi bir safkanı yazabilirsiniz. Çünkü düşük kiloda da yüksek kiloda da gelebilecek isimlerden oluşan bir grup burada söz konusu. Ha bunlardan tuttuğunuz herhangi bir ismi ilave edebilirsiniz. Bizim önerimiz iki beş dört şeklinde olmuştur bu koşuda. İkinci koşuya geldik. Saat altıya çeyrek kala satış bir. Ee, burada satışlarda bir, iki, üç, dört arkadaşlar. Handikap veya şart gelirle ilgisi yok. Satış miktarı ilgilidir bilginize. üç çıkar İngilizler bin dört yüzde kum piste çıkacaklar. Bu koşuda izleyeceğimiz isimler şöyle on bir adet safkan start alıyor. Favori olarak gördüğümüz isim on dört gün evvel koşup kazanan Salih Çelik'le Best of Anadolu beş numaralı safkandır. Ardından tabi Nizamettin Demir'le altı numara Bird Rose. E, takiben bu koşuda on dört gün evvel ikinci olan Müslüm Çelik'le Nisan Nur Hatırası on bir numara e, yazılmalıdır. Yani beş, e, altı ve on bir küçük kupon oluştururlar. Geniş kupon içinse bu koşuda değerlendirmeye almamız gereken isimler şöyle belirledim. E, evvela Velat Demir'le Tortuga dört numara otuz dokuz gün arayla sürpriz yapabilir, değerlendirebilirsiniz. Ve bir de yine bu koşuda yüksek handikapıyla dikkat çeken e, çıkacağı bir kum yarışında Fatih Sultan Mehmet Sansar'la Tempesta Mia sekiz numarada yazılabilir arkadaşlar. Toplamda bu şekilde beş adada e, gidilmesi mümkün gözüküyor.
Üçüncü koşuya geldik. Saat altı buçukta meydan üç yaşlı Araplar bin iki yüz kum pist yarışı olacak. Burada on bir adet safkan izleyeceğiz. Yani bir numara Demirhan Tayı Hışman Çizik'le birlikte favoridir. üç yarış ikinciliği var. Bir tane beşinciliği var. Mehmet Akyavuz'un binci Aksu Kağan iki numara ciddi bir rakiptir, yazılmalıdır. İlk kez çıkacağı kumda Ahmet Çelik'le birlikte Beypars dört numaraya dikkat. Onu da yazıyoruz. Ardından arkadaşlar e, burada e, Beypars'ın altında gördüğünüz beş numara Büyük Atak ve altı numara Canvert isimli safkanlar. O ikisi de on üç gün evvel start aldı. Biri ikinci, biri üçüncü oldu. Bu iki ismi de dahil edip toplamda beş atlı bir oyuna doğru böyle gidebilirsiniz diye düşünüyorum. bir iki dört küçük kupon, beş altı ilavesi ise geniş kupon olacaktır bu koşuda. Dördüncü koşu Pozantı Belediye Başkanlığı koşusu, kupalı yarış, e, saat yedide koşulacak. Kısa vade altı dört yukarı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı olacak. on bir adet safkan bulunmakta burada. E, şimdi Mehmet Akyavuz'la on bir numara Yener Sultan burada en çok dikkat çeken isim bence. Galibiyete en yakın safkan olarak değerlendirebilirim. E, dokuz numara Koca Efe Halis Karataş idaresinde start alacak. Halis Karataş burada e, binliği ilk at gördüğünüz gibi programda. Bu bakımdan da dikkat çekiyor ve de start tercihi de var atın. Ondan sonra tabii ki burada formda gelen bir Acuntay var. E, otuz iki gün arası sayesinde altmış iki kilonun e, hissini pek fazla yaşamamaya, yaşamamaya çalışacak. E, bu üç at arasında bir yarış olur gibi gözüküyor. Başka bir atla değerlendirme almak istiyorsanız yazın ama ben burada geniş kupona gerek kalacağını pek zannetmiyorum. Yani Fermander'de bir Selim Kaya tercihi var dikkat çeken ama tabii dört gün evvel beşinci olmuş bir at. İşte Ahmet Çelik'in Kutadgu on sekiz gün evvel yedinci olmuş bir at. Mehmet Salih Çelik'in Tunç da seksen üç gün arayla geliyor. Hani bunlar da diğer isimlerin şöyle bir genel bir kabataslak değerlendirmesi diyebilirim. Çok daha diğer isimler hazır değiller. O yüzden ben on bir, dokuz ve bir şeklinde üç safkanlı bir oyunu gayet yeterli bulmaktayım. Beşinci koşuya geldik. Meydan üç yaşlı Araplar bin iki yüz kum pist yarışı olacak. Burada izleyeceğimiz on bir adet safkan var. Dodokan ve Bubukan Ekürü olarak start almakta. Müslüm Çelik'le birlikte e, Olgun Vedat on numara favorimdir. E, Mehmet Fatih Kaya ile aprantisiyle Yosun Kaya bir numara ilave. E, açıkçası burada bir de bir Umut Ser dört numara ilavesi yapılabilir. Son yarış etkisiz kalsa da daha belki tabelalarına binaen. E, kalan isimlerden yine bir tercih yapmayı düşünüyorsanız yapın arkadaşlar ama bence bu hali gayet yeterli olacaktır oyunun. Yani on, bir ve ardından dört şeklindeki bir oyunun ben yetmesini bekliyorum. Eğer ben başka at yazacağım diyorsanız yazın. E, diyorsanız ki bir tane en azından hani söyle bize. Yani ikincilikleri olduğu için iki numara Ferhat derim Mehmet Nuri Sunkar'la. Son yarış etkisiz ama o ikinciliklere binaen yine tercihlerde bulunabilir bir dördüncü at olarak en azından hani düşünüyorsanız yazabilirsiniz arkadaşlar. Altıncı koşu Hasan Basri Karabacak koşusu. Burası grup üç, üç yukarı İngilizler bin dokuz yüzde kuma çıkacaklar. Kupalı yarış olacak. dokuz tane safkan var. Biz burada Şahsen favori gördüğümüz ismi tek olarak e, bırakacağız. Altılıda buna göre bir e, hazırlıkla geldik diyebilirim. Yani arkadaşlar bu tarz yarışlarda e, bu riski alıp tek bırakmanız gerekir diye düşünüyorum. Çünkü kağıt üzerinde bu yarışta e, hani belki bir King Ova biraz geride kalıyor ama diğer bütün safkanların sekiz tane atında kazanma şansı var. Yani biraz açık konuşalım, dürüst olalım. E, bunlardan e, şimdi kalkıp da sekiz atlı oyun yapılamayacağına göre ya dört beş tanesini yazmaktansa bir tane direkt tek atıp ya ben burayı birazcık daha ata bırakıyorum, jokey'e bırakıyorum, şansa bırakıyorum diyebilirsiniz. Ben şahsen böyle düşündüm ve kanaatimi buna göre getirdim. Kum performansları, son yarış vesaire değerlendirince ben bu yarışta arkadaşlar bir numara Altın Sima'yı tek olarak bırakma kararı aldım. Selim Kaya ile birlikte. Şimdi e, Kayı Bey'i, Countach, Galioğlu ve Percy Jackson. Bilhassa bu atlar çok çok tehlikeli rakipler. Hefe de Efes yine öyle sayılabilir. E böyle gittikçe işte bu Rainbow Storm'un Zamburaga'ydı diye gidersiniz zaten. Onun için gerek yok diyorum. Bir tanesini tek bırakın. Ben de bir numarayı seçtiğim için bir numara Altın Sima'yı tek bırakıyorum. Evet, yedinci koşu saat sekiz buçukta kısa vadede dokuz üç yaşlı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı olacak. Burada on bir adet safkan var. E, favorimiz Halis Karataş'la birlikte Sadık Harunoğlu on numaradır. Ardından Yusuf Cengiz'le Kanatlıoğlu altı numarayı önereceğim. Sonra bir numara Adana Bey Hışman Çizik'le birlikte. Ardından Mehmet Akyavuz'la lider katı yedi numarayı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın artık bu geniş kupona geçmiş oluyoruz ve Ahmet Çelik'le Saçan Şah dokuz numaraya da şans verebilirsiniz. Fazla bir detay yok bence o koşuda, o yüzden geldim. Bir sonraki koşuya. sekizinci koşu saat dokuzda şart beş dişi yaşlı İngilizler bin üç yüz kum pist yarışı sekiz adet safkan start alıyor. Ee, Blue, Blue Queen arkadaşlar bir numara Işman Çizik'le birlikte ilk tercihimizdir. Nizamettin Demir'le One Page dört numarayı tercihlerimi aldım yine. Fatih Sultan Mehmet Sansar beş numara Oasis Dancer diyorum. Takiben iki numara Love Sea geniş kupon için bir tercih olacaktır. Mehmet Akyavuz idaresinde iki numara Love Sea ile değerlendirmeye alabilirsiniz. otuz iki gün arasıyla çıkacağı e, uzun sürenin ardından ilk kumunda etkili olması bekliyorum. dokuzuncu koşuya geldik. Son yarış saat dokuz buçukta koşulacak. on yedi handikap dört yukarı Araplar iki bin yüz metre kum pist yarışı. Yani burada Le Patron e, ve Siyah Pençe Ekürü koşacak. Siyah Pençe ile Le Patron Ekürü. E, buranın favorisi iki numara Çilo Bey'dir. Işman Çizik'le birlikte. E, Ahmet Çelik'le altı numara Şafak Bey, e, Mehmet Ali Akgüvek'le bir numara Karaca Bey Şahı kesinlikle ilave edilmelidir diye düşünüyorum. Geniş kuponda on bir numara Kulager Salih Çelik ile birlikte değerlendirmeye alabilirsiniz. İki yarıştır kazanan bir safkan en nihayetinde.
Ve bir de son olarak Müslüm Çelik'le birlikte Kral Cevheri yedi numarayı da yazabileceğinizi düşünüyorum. Son altı yarışında üç tane galibiyeti var. Son üç yarışında galibiyet elde edemedi ama yine de iki tabelası söz konusu. Ee, Kral Cevheri'yi de geniş kupona yazdık. Bu toplamda beş atlı bir oyuna da gitmiş oluyoruz. Evet, e, bu şekilde bu videonun sonuna gelmekteyiz arkadaşlar. Diğer video e, yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz tabii ki. E, biliyorsunuz İstanbul tahminleri var. Ya biz e, bu programda sadece bir tane tek çıkartabildik. Biraz programın zorluğundan kaynaklanıyor. Biraz da bizim cazip arayışımızdan kaynaklanıyor arkadaşlar. Normalde dokuz koşulu programlarda iki tek çıkarmaya özen gösteririz ama hatta bazen üç tek olduğu oluyor. Bazen de böyle bir tek olduğu oluyor. Yani bu tamamen yarışların denk gelişiyle ilgili bir durum. Ee, biz cazip aradık ettik. Hani böyle tek olacaktı kesin tekti de biz tek atmadık gibi bir yarış zaten yok gördüğünüz gibi. Öyle bas bas bağıran bir banko yoktu. Ee, bunları söylemem lazım. Evet, abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak veya teşekkür desteği verebilirsiniz diyorum. İstanbul yayında diyorum tekrardan ve herkese de bol şanslar diliyorum arkadaşlar.